Ben Ahmet Yesevi Özer, Sancaklı Bozköy yetmiş beşinci yıl Ortaokulu'nda okuyorum, altıncı sınıf öğrencisiyim.
Merhabalar, ben Yusuf Kabasakal, Sancaklı Bozköy Ortaokul'da okuyorum. altıncı sınıf öğrencisiyim.
Projemizin bir taslağını oluşturduk ve bunu size sunmak istiyorum. Öncelikle bir otoyol maketi oluşturduk ve bir yerleşim alanına iki farklı yoldan girildiğini varsayıyoruz. Her iki yolun girişine levhalar, levhalara ledler, dirençler ve bağlantı kabloları yerleştirdik. Her iki yolun girişine ve çıkışına mesafe sensörleri yerleştirdik. Girişteki mesafe sensörü yola gelen araç sayısını arttırır, çıkıştaki mesafe sensörleri ise yoldan çıkan araç sayısını azaltır. Arduino Uno ve breadboard'da kullandık. Öncelikle her iki yolda boş müsait olduğu için yeşil led yanmaktadır. İlk gelen aracımız sol yolu tercih etti. Böylelikle sol yol daha yoğun olduğu için sol yolu kırmızı, sağ yol daha müsait olduğu için sağ yola yeşil led yanmaktadır. Yeni gelen aracımız da levhalardaki konuk ayarlarına dikkat ederek sol yolun daha yoğun, sağ yolun daha müsait olduğunu görüp sağ yolu tercih etti. Araç sayıları eşitlendiği için her iki yolda yeşil led yanmaktadır. Yeni gelen aracımız da sağ yolu tercih etti. Böylelikle sağ yol daha yoğun olduğu için sağ yola kırmızı, sol yola yeşil led yanmaktadır.
Sonuç olarak projemizde hem zamandan hem de yakıttan tasarruf elde etmeyi, ayrıca trafik yoğunluğuna cep telefonu üzerinden navigasyonla bakarken oluşabilecek kazaları önlemeyi amaçlıyoruz. Projemizin en önemli dezavantajı ise giriş ve çıkış sensörlerinin kapsama alanı dışında ana yola bağlanan yan yollar olabilir. Bu durum iki sensör arasındaki araç yoğunluğunu değiştirebilir.